Çorum'da kooperatif kuran yedi girişimci kadın, yaptıkları pekmez, salça, tarhana gibi ürünleri Tarım Kredi Kooperatifi marketleri ve internet aracılığıyla Türkiye'nin dört bir yanında tüketicilerin beğenisine sunuyor.
Öncelikle yoğurt, soğan, sarımsak, dereotu, maydanoz, nane, kimyon, boyun otu, onunla kekik mayalıyoruz. Bir hafta bekletiyoruz. Ondan sonra sos, salça, domates, onunla da mayalanıyor. Ondan sonra yumuruyoruz. Yumurduktan sonra bir hafta bekletiyoruz. Bir hafta sonra böyle döküyoruz, döküm haline getiriyoruz. Ondan sonra kurutuyoruz. Kuruttuktan sonra böyle ovalıyoruz. Sonra eliyoruz, taran oluyor.
Ee, onun çeşit e, ürettiğimiz ürünlerimiz var. Ee, üzüm pekmezimiz, salçamız, kuşburnumuz, turşumuz, erişte çeşitlerimiz, çilek reçelimiz, olmazsa olmamız, olmazsa kargı taranamız, e, işte e, eriştelerimizin e, pancarlı, e, ıspanaklı, e, sade, domatesli, e, hepsi de doğal, hiç katkı yok. Yaprağımız Yeşilköy'ün e, bağlarından, e, bahçelerinden topladığımız, kendimizin yetiştirdiğimiz turşumuz, e, içinde fasulyesini kendi bahçemizde yetiştiriyoruz. Hepsi el emeği, göz nuru diyelim. E, vatandaşlarımıza, e, müşterilerimize en güzel şekilde ulaştırmaya çalışıyoruz. E, Çorum'da Hanımeli Damızlık Birliği'nin e, kurmuş olduğu bir e, mağazalar var. Oralara üretiyoruz. Taranamızı e, Tarım Kredi Kooperatiflerine üretiyoruz. Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. İsteyen herkese e, gönderiyoruz. Üretmiş olduğumuz e, ürünlerimizi ona yakın e, çeşit ürünümüz var. E, bu ürünlerimizi e, Tarım Kredi Kooperatif marketlerine e, gönderiyoruz. E, Çorum'da Hanımeli mağazalarına gönderiyoruz. Türkiye'nin bütün e, her tarafına gönderiyoruz. Oralarda marketler var, pazarlarda satan arkadaşlarımız var. E, internet üstünden e, kargımızda satan iki tane arkadaşımız var. Onlar bizim şeyimize pazarlıyorlar. E, Türkiye'nin her yerine WhatsApp'tan m, sipariş veriyorlar, biz kargoyla gönderiyoruz. E, tarhanamız çok tutuldu. Çam kozalağımız, eriştelerimiz, salçamız, yani yaptığımız ürünlerin hepsi çok güzel tutuldu. O yüzden de çok mutluyuz. Ee, ürünlerimiz beğenildikçe daha da çok e, şey yapıyoruz, üretmeye çalışıyoruz en iyi şekilde. Biz köydeyiz. Burada yedi tane hanıma bir ekmek kapısı oldu. İnşallah daha da çok arkadaşımızı daha alacağız. Gerektiğinde günübirlik çalıştırıyoruz hanımlarımızdan. Köyümüzden yoğurt, köyümüzün yoğurdunu değerlendiriyoruz. Yaprağını değerlendiriyoruz. Yeşilliklerini değerlendiriyoruz köyümüzden. Köyümüzde ne üretiliyorsa, bize uygun ne varsa onlar köyümüze de katkı oluyor. Bu şekilde yapmaya çalışıyoruz. Tarım Kredi Kooperatif marketlerine bizi, tarhanamızı, ürünlerimizi bize destek olan Sayın Özlem Ceylan'a, Orhan Kozan'a müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Çorum'da Damızlık Birliği Başkanı Yılmaz Kaya'ya çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bize çok destek oldular. Burada kaymakamımıza, belediye başkanımıza, tarım il, ilçe müdürümüze gerçekten bize gelip burada bize bir destek oluyorlar. Bize bir kuvvet veriyorlar. Biz de burada, ben şimdi şey olarak da geçmeyeceğim. Burada köy muhtarımız Sayın Eyüp Aksoy'a da çok teşekkür ediyorum bize desteklerinden dolayı. Herkese, emeğe geçen herkese inşallah daha da güzel olacak. Türkiye'de ben hanımlarımızdan daha çok destek bekliyorum. Çorbasını haftada bir sefer pişirirse iki sefere çıkarsın. Hanımlarımız da yani bir destek olsunlar bize, ürünlerimize. Biz de burada daha çok üretelim, daha çok kişilere ulaşalım.
Şöyle geriden alabilir miyim?
Yani zor aşamalardan geçtik ama çok mutluyuz şimdi. Daha da çok üreteceğiz. Ayaklarımızın üstünde duruyoruz. Kendimize bir güç kuvvet geldi. Ee, yani bilmediğimiz çok şey de bu arada öğrendik.